Sayın Büyükelçilerim, değerli çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları. Bugün burada Büyükelçiliğimiz mensubu olarak görev yapmaktayken bin dokuz yüz seksen üç yılında şehit edilen İdari Ateşe Dursun Aksoy'u şehadetinin yıl dönümünde anmak üzere toplanmış bulunuyor. Merhum Dursun Aksoy bundan tam kırk iki yıl önce on dört Temmuz bin dokuz yüz seksen üç tarihinde terör örgütü ASALA tarafından hunharca işlenen bir suikaste kurban giderek şehit olmuş. Şehit diplomatımız Dursun Aksoy bu hain suikast sonucunda hayatını kaybettiğinde daha otuz dokuz yaşındaydı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında otuz beş yaşındayken Brüksel'e tayin olmuş. bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde eşi ve en büyüğü on üç yaşında olan üç çocuğu ile Büyükelçiliğimizdeki dört yıllık görev süresinin son aylarında Ankara'ya dönüş hazırlığı yapmaktaydı. Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçten itibaren Türk diplomatlarını hedef almaya başlayan Ermeni terörü bu kez Brüksel'de harekete geçmiş ve aynı zamanda o yılki Ramazan Bayramı'nın son sabahı olan on dört Temmuz bin dokuz yüz seksen üç günü Büyükelçilik'teki nöbetine gitmek üzere arabasına bindiği sırada evinin önünde Dursun Aksoy'u acımasızca şehit etmişti. Şehadetinin üzerinden neredeyse yarım asır geçmiş olsa da İdari Ateşe Dursun Aksoy'un hatırasını Dışişleri camiası olarak zihniyetimizde yaşıyor, kaybının acısını hala yüreğimizde duyuyoruz. Değerli katılımcılar, bilindiği üzere ASALA ve diğer Ermeni terör örgütleri tarafından gerçekleştirilen saldırılar neticesinde bugüne kadar otuz biri diplomat ve onların aile mensupları olmak üzere elli sekiz vatandaşımız şehit olurken toplamda yetmiş yedi can kaybı yaşandı ve çok sayıda kişi de yaralandı.
Ermeni terörü, bin dokuz yüz on beş olaylarını dünya kamuoyuna Ermeni anlatısı gözünden anlatma amacıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Ermeni Taşnak ve Hınçak komitacılarının başvurduğu terör eylemlerine benzer şekilde sivil hedef, sivil halkı hedef almıştır. Bu nedenle bin dokuz yüz on beş olaylarından yarım asır sonra Ermeni terör örgütleri, dünya kamuoyunun dikkatinin Ermeni propagandasına çekilmesi için Türkiye ve Türk kimliğine karşı şiddet eylemlerine başvurarak menfur terör saldırılarını gerçekleştirmiştir. Sözde soykırım iddialarındaki ısrarın ülkemizin Ermenistan'la başlatmış olduğu normalleşme ve yapıcı diyalog sürecine zarar vereceğine inanıyoruz. Bu iddiaların araştırılması için Ortak Tarih Komisyonu kurulması önerimiz hala masadadır. Üçüncü ülkelerin Türkiye'nin bu yapıcı yaklaşımlarını görmezden gelerek normalleşme sürecine karşı çıkan radikal Ermeni çevrelerin elini güçlendirecek şekilde tek taraflı Ermeni tezlerini destekleyen tasarruflarda bulunmaları söz konusu sürece olumlu bir katkı teşkil etmeyecektir. Gerek Dursun Aksoy'un, gerek şehit verdiğimiz diğer diplomatlarımızın aziz hatıraları, Türkiye Cumhuriyeti'ni yurt dışında temsil etme görevinin hayati tehlikeyi de içeren ağır bir sorumluluğu da her zaman beraberinde taşıdığını bizlere hatırlatıyor. Merhum Dursun Aksoy'u andığımız bu hüzünlü ve anlamlı günde, şehit diplomatlarımızın ve onlarla birlikte şehadete uğurladığımız aile mensuplarının yanı sıra, başta şehit asker, polis ve öğretmenlerimiz olmak üzere, devletimize farklı kademelerde hizmet ederken hayatlarını kaybeden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, aziz hatıraların önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun.